Yağız nerelerde gene ya? Ya bu çocuk nasıl kaybolabiliyor abi yanımızdan?
Hiç bilmiyorum ki.
Kanka ben var ya acımdan öleceğim, acımdan öleceğim. Vallahi bana bir şeyler ver ya.
Ulan sana bir yemek bir şeyler.
Oh Allah razı olsun ya.
Bende de var biraz.
İyi iyi. Ya çevrede domuz falan avlamamız lazım. Bak sen avlıyorsun da benim avlamam yetmiyor kanka. Gel şu bak en son şuralarda bir yerlerde görmüştüm ben Yağız'ı.
Evet.
Şunu bulalım hemen. Ya vallahi çocuğu kurtardık, başımıza bir ton dert açacak ha giderek. Nerede acaba Yağız?
Hiç alakası yok ama bende bir aralar çakmak taşı vardı. Ona ne oldu hatırlıyor musun?
Kanka çakmak taşı ben yedim. Ya Toksi ne biçim bir soru bu ya? Ne yapılır kanka çakmak taşı? Unutmuşuzdur bir yerde kalmıştır. Ya sana bir şey diyeyim mi?
Tüh neyse.
Bunlar ne işe yarıyor acaba ya? Bunlar çok değişik kanka. Böyle bildiğin adamlar sembol yapmış. Allah Allah.
Aynen.
Yağız.
Saçmalık.
Yağız.
Yağız.
Kanka hala yok. Allah hala yok.
Artık ses ver.
Yağız. Vallahi yok Yağız.
Yine mi kayboldu bu çocuk ya?
Allah Allah. Bu çocuk nerede ya? Kanka bence bir ağaçta falan saklanıyor. Korktuğu için.
Ben seni de kaybettim.
Beni de mi kaybettin? Ben geri geri doğru dönerim, sıkıntı yok da.
Ha gördüm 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 gördüm.
Ben seni göremedim ama hala. Öyle ha tamam gördüm ben seni.
Arkandayım. Ha burada.
Kanka Yağız nerede ya? Vallahi Yağız nerede acaba?
Acaba tekrar gemiye gitmiş olabilir mi?
Kanka yok be, o kadar yürümemiştir. Bence bir tane ağaçta falan saklanıyor. Ben bir ağacın üstüne çıkacağım.
Ben gemiye gideceğim. Bakacağım gemiye.
Kanka gemide değildir ya. Yok yok gemiye gitme, hayır.
Emin misin?
Eminim eminim gemide değildir. Kesin ağaçta bir yerdedir, gel.
Tamam.
Net ağaçta falandır bak. Bakalım şöyle.
Bakıyorum ağaç.
Yes yes. Allah Allah. Kanka hala yok.
Sen oradasın. Ben de şu ağaca bakayım.
Sen de oralara bak, ben ilerlere doğru gideceğim. Şuradan şu sembolü atlayalım. Vallahi Yağız yok ya, anlamadım ki. Yağız neredesin? Vallahi Yağız yok. Kanka şaka gibi.
Buradan gemiyi görüyorum gerçi.
Bak tava bastığında kanka Yağız gözüküyor.
Gemide gözükmüyor.
Yağız oyunda.
Evet ya gözüküyor ama.
Çocuğu gene mi kaçırdılar yoksa?
İmkanı yok ya o kadar. Ses olsa duyardık.
Ama kanka şimdi şöyle düşün. Çocuğun psikolojisi falan gayet bozuk. Hatırlarsan bu şeyde de konuşmuyordu yani gemide falan.
Aa evet. Doğru.
Da kanka Yağız'ı da kaçırmamışlardır ki. Düşünmüyorum yani kaçırdıklarını hiç.
Yani elinde artık savunabileceği şeyler var kendine.
Yani herhalde kaçar kanka. Bir şey söyleyeceğim. Biz köy möy dedik.
Muhtemelen.
İşte adamlar orada mıydı falan dedi. Acaba köye mi gittik ya?
Acaba köyde olabilir gerçekten.
Köye mi gitti acaba harbiden? Dur dur ben buradan suya atlayabilir miyim? Aynen buradan suya atlarım. Ben bir şuradan suya atlayayım sonra geleyim yanına Toksi. Daha sonra gidelim kanka.
Köye mi gidiyoruz?
Evet köye doğru bir gidelim. Hatta köyden önce bak şu Yağız'a esir tuttukları eve gidelim de birazcık daha domuz keselim kanka.
Tamam.
Yetmiyor bu domuzlar bana.
Ora neredeydi, ben kaybettim orayı.
Gel gel buluruz. Arkandayım ben senin. Bak gel arkana.
Arkamda mısın? Ha buradasın.
Aynen buradayım gel. Bir an önce gidelim. Allah Allah ya Yağız nereye gitmiş olabilir kanka?
Hiç bilmiyorum.
Düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum ki. Vay anasını be.
Yani ağaca çıktığımda gemide de gözükmüyordu. Gemiyi görüyordum.
Evet evet anlamadım kanka, çok tuhaf. Bu semboller buradaydı. Şimdi sembollerden dik gitti. Aynen bak kaktüsleri bulduk. Tamam.
Kaktüsleri bulduk. Tamam.
Kaktüsleri bulduysak evi de bulmuşuzdur. Evet evet şu dağdan falan hatta Yağız'ın kaldığı eve bakmıştık.
Evet uçan dağ.
Evet evet uçan dağ burası oluyor işte. Tamam kum falan da burada. Ya kanka baksana ne hale getirdik ya.
Burada bir yerde.
Bak bak göreceğiz şimdi evi. Şuna bak. Evin sadece çatısı kalmış. Vallahi evin sadece çatısı kalmış.
Ev mahvolmuş.
Aa vallahi zombi sesi falan da geliyor. Kanka şu evin aşağısına bak. Oha.
Gerçekten ne olmuş buralara?
Kanka bak bu çocukta TNT. Ha gerçi doğru TNT'lerin tamamını patlattık. Bu çocukta TNT varsa kendine zarar verir falan diyecektim de.
Sağ olsun.
Kendine biraz zor zarar verir.
Ellerin sağ olsun.
Ya kanka bak ben nereden bileyim Allah rızası için şu sisteme baksana gel bak. Bak bak şu sisteme bakar mısın?
Aha.
Bu domuzlar dursun. Dur dur bunları bayıltalım hatta. Bak kanka sisteme sakın düşme. Bak gördün mü 77 falan diyor.
Aa, Enter to 77 diyor.
Ben bunu bir koydum işte.
Koymayla uçması bir oldu kanka. Vallahi yani aynen birazcık öyle.
Neyse yapacak bir şey yok artık.
Bunları hemen bayıltalım Toksi'de gidelim.
Artık keselim bunları.
Aynen hemen hızlıca gidelim kanka ondan sonra. Ha.
Kanka benim içim hiç rahat etmedi. Gemiye bence gidelim.
Kanka gemiye gitmemiştir de gidelim ya. Tamam seni mi kıracağım? Bak birazcık daha keselim.
Gerçekten içim hiç rahat etmedi.
Bende 8 tane domuz oldu. Sende kaç oldu?
Bende 10 tane var.
Ya yeter o zaman, hadi gel gidelim.
Oldu baya.
Yağız'ı falan bulalım da yemeği bir şekilde hallederiz kanka.
Tamam gidelim. Tamam. Şunu yiyelim.
Hadi hadi gidelim.
Abi dur şunlar.
Gemi neredeydi kanka şimdi ben? Tamam bunları da öldürelim hadi.
Şunu da alayım.
Tamam bunları da alalım. Bu arada bende 3 tane kaldı kanka, ben hepsini yedim.
Tamam. Hadi gidelim.
Vallahi hepsini yedim.
Bende 10 tane var yine. Dur veririm ben sana.
Tamam güzel ya. Tamam olur. Şuradan gidelim de kanka ben nerede olduğunu unuttum ya denizaltının. Neredeydi ki?
Nasıl unuttun? Şuradan dümdüz gideceğiz işte.
Vallahi unuttum. Düz ileride mi? İyi tamam gidelim o zaman.
Yani herhalde.
Ya kanka bence gemide değil de köyde falan bu çocuk ya.
Bence gemidedir.
Ya köy sıkıntı yaşatır kanka bize. Çok açık ve net. Yani köyde bu çocuğu yerler. Gerçekten yerler bu çocuğu.
Muhtemelen ya o yüzden bence gemiye saklanmıştır.
Yani o da olabilir. Şu creeper'ları bu arada okla ben öldüreceğim kanka.
Uzaktan.
Uğraşmayalım hiç. Allah oku nereye attım ya? Vallahi kanka şu ok atışımdaki kötülüğe bakar mısın?
Tamam.
Karşıma yamyam çıksa heyecandan ateş bile edemem.
Olsun olsun önemli değil.
Tamam tekneyi buldum. Tekne burada. Yağız nerede? Bakalım şöyle Yağız'a.
Belki içeridedir.
Yağız içinde midir? İyi bakalım o zaman tekrardan. Gel ya.
Hemen geliyoruz.
Da kanka inan hiç sanmıyorum biliyor musun?
İçeri.
Aa kanka. Burada bak toprakta geri doldurmuş buraya.
Kesin burada. Aynen toprakta girmiş. Ben sana demiştim.
Yağız sesimiz geliyor mu? Yağız. Bakalım neredesin?
Beyler.
Yağız.
Beyler suya gelin, su çok sıcak.
Su mu?
Su mu?
Ya oğlum denizde misin sen manyak çocuk? Ya kanka bu çocuk gerçekten şizofren ya.
Oğlum sabah yüzmeden ayılamıyorum diyorum. Sizi anlamıyorsunuz ya.
Ayda.
Kanka gözünü seveyim sabah mı kaldı bu işin? Neredesin ya?
Oğlum dur 2 dakika bir yüzeyim şurada, bir tatilimizi yapalım. Gel şuraya ya.
Tatil mi?
Kanka bu çocuk uçmuş ya, bu çocuk yok olmuş. Neredesin Yağız?
Yağız sen nerede olduğumuz hakkında fikrin var mı?
Kanka o şu an Hawaii adalarına gittiğimizi sanıyor.
Kardeşim mis gibi mis gibi sahildeyiz işte kardeşim. Daha ne istiyorsun bak.
Aa bak bak geldi tipe bak al işte.
Mis gibi.
Hoş geldin kanka, günaydın ya.
Sahil diyor.
Merhaba merhaba.
Bak bak nasıl balıklama atlıyorum. Bak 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 bak.
Atla bakayım. Of be <laughs> vay anasını.
Vay be.
Valla yemin olsun Adana'da kanala yüzen çocuklar gibisin. Maşallah var tipe bak. Vallahi hatta balık adam Yağız.
Bak şimdi bak suyun ayarlarıyla oynayacağım bak.
Ne yapacaksın suyun ayarlarında? Bakayım. Nereden çıkacak kim bilir. Aa bak geldi bak burada.
Nereden çıkacak? Aha burada.
<laughs> Bak ya tipe bak.
<chuckles> Tipe bak.
Kanka Allah rızası için şakanın sırası mı şimdi ya? Ya biz de seni arıyoruz be Yağız 10 dakikadır.
Gerçekten.
Ya kardeşim dur şu mayomu kurutayım hemen geliyorum kardeşim.
Arka taraflardasın falan sanıyoruz kanka.
Dur şunu askıya atayım.
Tamam sen o mayoyu kurut. Bak önemli değil kanka. Gel bak seninle beraber şimdi köye gideceğiz.
Ne köyü kardeşim ya?
Ya ne demek ne köy kanka?
Tatil köyüne gideceğiz.
Al al ben ıslak don giyerim, tut şunu.
Ha desene baştan tamam.
Al
Evet tatil köyüne gideceğiz.
Oh be temiz tertemiz mis gibi.
ben ıslak don giyerim kanka, al giy onu. Hadi gelin gidelim beyler. Toksi bu tarafta mıydı ya? Neredeydi o? Galiba bu içerideydi kanka.
Beyler ben yüzünce biraz acıkmışım
T'leri bulalım da.
Oo Toksi.
da sizde bir Allah.
Hay zombi. Allah dikkat edin. Beyler bakın yavaş yavaş köyün belirtileri karşımıza. Bunu öldürün tamam.
Aynen.
Sizde bir çiğ et bir şey var mı ya? Bir şeker kamışı falan bir iki
Kanka
Sen al şunları.
kemirse.
şeker kamışı falan yok bizde de yeni kestik domuz var, yersen al.
Kanka bu haram ya, bunu al. Bunu yiyemem, kusura bakma.
Oo dikkatli olun. Durun durun geri dönün beyler. Buralardan kaçamayız. Gelin gelin buradan şu açıktan gidelim.
Buralar tehlikeli. Buradan. Yağız çabuk patlatma onu.
Durun durun hiç uğraşmayın. Gelin buradan gidelim hemen hızlı hızlı.
Yün koydu yere.
Ne yapayım kanka, adamların evinden çaldığım şey. Allah ayağınızı acır, dikkat edin düşmeyin. Oo bak bak.
Ah be ayağım.
Hareketlere baksana, toprak falan atıyor altına. Gelin gelin.
<chuckles>
Ya bu arada çocuk gerçekten donla beraber yüzmüş ya. Vıcık vıcık.
İnanılmaz.
Gelin gelin.
Şimdi köy neredeydi?
Kanka köy bu tarafta bir yerdeydi. Muhtemelen köyün yakınlarında bir yerlerdeyiz de. Tam olarak köy ne tarafta bilmiyorum.
Acaba tam tersi yolda mıydı? Yo burada.
Burada mı?
Aa, adam geldi adam.
<laughs> Ya nerede adam?
Adam mı geldi? Ya Yağız.
Ya Yağız Allah rızası için kanka şakanın sırası değil diyoruz ya. Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten şakanın sırası değil.
Köy neredeydi harbiden ya?
Beyler ben yürüyemiyorum.
Köy bence tam tersi yoldaydı.
Çok acıktım ya.
İyi tamam gidelim Tokse. Nereye gidiyorsak gidelim kanka.
Çabuk.
Yağız kanka gözünü seveyim, sen sadece bizi takip et. Bak gene ayrılıyor ne diyorsun? Sen hatta ikimizin arasından yürüsene sen. Yürü bakayım.
Gelemiyorum. Çok acıktım çok.
Çok mu acıktın?
Çok mu acıktın?
İnanmam.
Al.
Baksana çocuk kollarını falan açarak gidiyor.
Kardeşim onu yiyemem kardeşim. Haram o ya.
Onu
Bırak şu domuz etini.
Kanka şunu ye, Allah rızası için şunu ye.
nasıl yiyemem?
Al al tut. Bak bunlar şifa olur, şifa. Yapıştır.
Bunlar şifa, protein bunlar, protein.
Aynen protein yapıştır. Yapacak bir şey yok kanka şu an. Hayvan seçecek halimiz yok. Başka yolumuz kalmadı.
Bak sen yüzücüsün, sporcusun.
Gerekirse zombi bile yeriz.
Senin proteine ihtiyacın var.
Harbiden. Aynen öyle bak sen yürü bakayım hadi. Aferin. Gel gel.
Bak, oh be şöyle koş ya.
Bu arada gece olacak. Yataklar falan bizde mi?
Gece.
Bende iki tane yatak var.
Bende değil. Ha, benim yatak sendeydi o zaman.
Tamam. Ya sende var mı yatak?
Benim yatağım yok.
Ne demek yok?
Nasıl yok?
Hayda. Beyler benim yatağı almamışsınız ki ama ya.
Abi ne demek almamışız ya? Ciddi misiniz?
Çabuk koşalım, çabuk koşalım o zaman.
İyi tamam, hızlı hızlı gidelim. Toksi eminsin değil mi buralarda olduğunu?
Yani umarım.
Aa, kanka umarım diyor, kafayı yiyeceğim. Beyler bence bir tane ağaca çıkalım. Ağaçta gece geçirelim.
Emin misin?
Başka yolumuz kalmadı ki. Baksana biz ta nerelere geldik kim bilir. Bak.
Bura nere ya?
Buralar neresi abi? Allah Allah. Anlamadım ki.
Bulmuştuk ya.
Gelin gelin.
Beyler ben bu ağaca ev yapıyorum gelin.
Kaybettik.
Tam şu ağaca çıkalım. Gelin abi ağaçta kalalım. Vay anasını be. Nerelerde acaba? Köyde çok... Kanka köy bu kadar uzakta değildi ki ya. Biz köyün etrafında falan döndük dolaştık muhtemelen.
Muhtemelen.
Allah ayağım kaydı. Tamam ya.
Kardeşim hoş geldin. 2 oda bir salon.
Hoş geldin, hoş gelmişsiniz.
Şurası benim odam yalnız. Buraya gelmezseniz sevinirim.
Kanka hiç sıkıntı yok. Sen yanımızdan ayrılma yeterli. İstediğin yerde yat kalk. Ben şuraya yatakları koyuyorum. Aa buraya yatak niye konmuyor? Ha tam buraya kondu. Bir dakika. Bunu da buraya koyabilir miyim?
Bak havadar kardeşim ya, görüyor musun? Dışarıdan hava geliyor.
Evet kanka bayağı havadar gerçekten. Yani şu an ben diyorum ki hayatımda ne benim eksik havadar olmasıymış. Teşekkür ederim gerçekten, sağ ol.
<chuckles>
Sen benim evimi beğenmedin.
Yok yok ben senin evini beğendim. Çok güzel.
Ev gerçekten güzel.
Maşallah var evin. Tamam şuraya bir tane daha yatak koyun hadi yatalım ya. Hanginiz yatak? Koy şu yatağı da yatalım ya. Hadi.
Bende değil.
Ya sende mi?
Kardeşim bende yatak falan yok ya. Bir çıkar mısınız?
Kanka bir dakika.
Uyuyacağım.
Bir dakika, pembe mi?
E bu ne?
Oğlum sende en başından beri yatak mı vardı?
Evet.
Ya Allah'ım ya, yat
Evet.
Ya bize şaka mı yapıyorsun?
kanka şuraya. Biz de gidip. Aa yakında canavar diyor vardı.
Yatamıyoruz. Yakında canavar var.
Eyvahlar olsun. Canavar nerede?
Öldürmemiz lazım.
Yakında canavar bakalım.
Altımızda.
Allah!
Aa.
Yağız ne yapıyorsun?
Ya kanka bu çocuk yemin ediyorum var ya bizi her seferinde belaya sokacak bak, demedi deme ya.
Uyuyun beyler uyuyun.
Tamam.
Güvendesiniz artık.
Tamam gel kanka.
Çabuk. Çabuk gel Yağız.
Hareketlere baksana Allah'ım kafayı yiyeceğim. Creeper falan geliyor bu arada. Yağız acele et.
Beyler Uyuyamayacaksınız. Geçmiş olsun. Bir sürü yaratık geldi.
Vallahi harbiden Yağız bir sürü yaratığı toplamış. Ya Allah rızası için yani. Kanka şu pembe yatağı nereden buldun sen ya? Yamyamların yanında pembe yatak nedir gözünü seveyim. Yatamazsın tabii kanka, dur bekle.
Lan yatağımı ver.
Dur dur, yatağını buraya koyacağız, gel. Buraya yat.
Niye?
Buralarda yatabilirsiniz.
Uyuyamıyorum.
Yağız ve Toksi. Beyler aşağı inmemiz şart oldu.
Tamam.
Uyutmuyorlar. Hadi gelin. Hadi bismillah.
Ben indim.
Durun durun. Şurada şunları tek tek oklayarak öldüreceğim ben. Altında benim bir sürü zombi var ya.
Ben hepsini çekiyorum.
Ya gece gece uğraştığımız şeylere bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz şu olanları? Aa durun.
Creeper patladı.
Creeper patladı.
Beyler bomba patladı.
Bomba değildi kanka, Creeper'dı. Kankalar yani tamam belki uyumamış olabiliriz de. Yani biraz zor olsa da öldürdük yani. İyi iyi, şu yatakları ya biraz geceyi zor atlattık ama şu yatakların üçünü de ben alıyorum.
Yani geceyi atlattık bir şekilde.
Yataklar artık kaybolmasın mümkünse.
Tamam.
Yağız'da da kalmasın, söylemiyor kanka sonra.
Tamam.
Şu Yağız'ın kırdığı merdivenleri falan da alıyorum. Artık şu köyü bulalım. Köyün de gizemini yavaş yavaş çözmeye başlayalım.
Yağız ne yapıyorsun?
Kanka önden koşun bakayım, hadi bulacağız ya. Buralarda bir yerlerde
Beyler
Tamam koşuyorum.
hissedebiliyorum.
Ben
ben köyün kokusunu alıyorum. Gelin.
Köyün kokusunu nasıl alıyorsun kanka, gözünü seveyim.
dümdüz gidiyorum.
Gitmediğimiz tek yer kaldı, o da ön tarafımız zaten. Onu öldür.
Gel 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 gel.
Aa bak bak, arkadan köylü zombi geliyor kanka.
Öldürdüm.
Arkamda kovalıyor beni.
O bizden çok hızlı.
Kesin bu tarafta bir yerde kanka köy bak. Eminim buralarda bir yerlerde olduğunu.
Muhtemelen.
Kaktüsler falan var gene buralarda.
Ayağım acıdı biraz ama.
Ayağım acıdı. Ben açım bu arada ya. Benim yemeklerim nerede?
Aç mısın? O zaman sana şöyle bir iki tane atayım.
Aynen, bana yemek versene kanka. Tamam. Yağız bu arada fark ettin mi? Yağız'da yemek falan da var kanka.
Ya, aynen.
Yağız'ı yani adamlar yiyecekmiş Yağız ama öncesinde de yemek falan bırakmış Yağız. Anlamadım ya ben.
Muhtemelen.
Vallahi çok değişik.
Lan yok bende yemek yok. Nereden çıkardın yemek olduğunu?
Aha burada dur.
Ne demek yemek yok ya?
Bir yavaş yavaş gidin, yavaş gidin, yavaş gidin.
Yalancı. Ne oldu, var mı burada mı bir şey? Anne.
Burada, köy burada.
Köy burada mı?
Ana!
Aha tamam beyler.
Kılıçları çekin, kılıçları çekin.
Çekin kılıçları. Hadi bismillah. Ya hak. Evet.
Hadi giriyoruz artık.
Sessiz sessiz durun. Tam bu kadar koşma yeterli.
Sessiz.
Beyler Juliet'in eviymiş.
Tamam yeter.
Roma ve Juliet'i biliyorum ben. Gelin gelin, bu kadındı.
Juliet mi?
Kadının evinde şey olmaz.
Roma mı?
Evet, Roma Juliet.
Buraya ne olmuş?
Roma neydi ya o adamın ismi?
Burası ne böyle?
Neydi ya o? Juliet. Neyse ya boş ver, çok önemli değil kanka, gel.
Yatak var burada.
Buralarda neler var ya?
Ama başka hiçbir şey yok.
Ha ya sadece yatak mı var? Aa tabela varmış, tabelayı kırmışız biz. Bu ne? Değişik. Başka bir kanka bir şey söyleyeceğim.
Burada bir şeyler var.
Bu köy niye bu kadar sessiz sakin? Ben onu anlamadım.
Evet, hiçbir şey yok buralarda.
Bu köy bir anormal. Vallahi bir anormal bir köy.
Yatak var burada.
Orada ne?
Başka?
Ben'in eviymiş burası da.
Hiçbir şey.
Bak aa kanka bence burayı talan etmişler.
Neredesin?
Bak tablolar falan hep yerlerde.
Öyle mi?
Evet bak yatak var, kitaplık var. Evet.
Aa, e?
Bu evlerde bir sıkıntı var. Al işte. Ben de kim yapıyor acaba diyorum. Bak kimmiş.
Oğlum ne var?
Ya Yağız.
Bulduk bir kere alalım. Adamlar daha kullanamayacak.
Salıncaklar falan var kanka. Burası çok, size bir şey değil mi?
Salıncak.
Bakın bu köyde çok farklı bir gizem olduğunu yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Burası gerçekten
Yani kanka bak burada yaşamıyorlarsa başka hiçbir yerlerde yaşamıyorlardır ama tüm halk
bir sürü ev var.
Beyler burada taştan ev var.
nerede?
Gelin gelin. Burası muhtarın falan herhalde.
Taştan ev mi?
Aa bir dakika, taşlı evde bir şey söyleyeceğim. Dediğim gibi gerçekten bu evdekiler nerede?
Aa, Welcome to Center diyor. Burası merkezleri.
Welcome Center diyor.
Tam center mı?
Aynen aa burası registration diyor.
Market burası market.
Vay anasını be. Aa cam var burada. Niye böyleyse? Neyse kırayım bunu. Çevrede zararımızı vermedik de geçmiyoruz.
Neden kırdın?
Kanka bak Burada gerçekten çok büyük bir gizem var. Arkadaşlar eğer bu videoya 2000 like atarsanız bu köyün gizemini Tokzem ve Yağız'la beraber bir sonraki bölümde çözmeye çalışacağız. Bugünlük de bizden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.